Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft 2 Minecraft'ta devam ediyoruz ama arkadaşlar yine arkadaşlar yok çünkü daha gitmedik, köydeyiz daha, bugün birazdan gideceğiz ama arkadaşlar siz yine de beğenin, like atın ve arkadaşlar ben bir bayağı taşanmıştım ya, bir de odunlar vardı, odunları kırmıştık hatırlıyorsanız, onlarla ben bir kılıç falan her şey yaptım ama yani chest'i yani hala eski şeyler var. Bir tek şey yaptım. Bir de arkadaşlar kova yaptım ben. Hani 3 tane demir vardı ya. 3 tane demirden kova yaptım. Kovayla da devam ederiz. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Biz şimdi nerede kalmıştık? Bir dakika. Şuna bakalım. Tamam. Biz şimdi nerede kalmıştık? Burada bir şeyler yapacaktık. Daha arkadaşlar bu arada mod kurmadım ya. 3 bölümde falan kurarım. Arkadaşlar devam edelim. Ve şu iki tane bir gitmedim. Bir ses. Şuraya birazdan gideceğiz. Buradaki tahtalara. Al şu tahtalara lazım olur. Şimdi bir yol vardı. O yola gidelim diyecektim. Ana. Bu yolu biz yapmıştık değil mi? Aynen aynen. Şimdi şurada şu yoldan gidelim. Şimdi gidelim. İki tane daha ev var. Oralara bir bakalım.
Aha. Vallahi odun var. Dur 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 dur. Bu tatlı değil değil mi? Bir dakika, evin içine bakalım. Lan ne yapıyorsun lan? Bir dakika. Sen girdin de bir dakika, ben seni sıkıştırırım. Ya da gir gir. Yazık oldu, hadi. Gir. Bana bir tane çakacağım. Oo, buradaki bütün tahtaları alıp bence lazım değil. Sen çekil. Çekil. Öne başlarım abi, çekil. Çek çek. Çek. Bizde şey vardı herhalde, yok. Nasıl yok lan? Ana, orada bıraktık değil mi? Neyse, bir tane daha yapayım. Arkadaşlar hani iki tane, yani bir tane çalışma şey vardı ya, ondan iki tane yapayım dedim. Bir tanesi orada kaldı. Neyse, buradan bir tane yapayım. Yok, yap. Kova lazım değil. Bir dakika, şunları al. Kovaya daha lazım değil. Kova daha lazım değil. Kova bana lazım çünkü yani biliyorsunuz. Bayağı bir yatak alacağım. Lazım. Her şey lazım bana. Arkadaşlar da aynı birisi geldi ve arkadaşlar bence ben buraları kırınca canını sıkılır, o yüzden ben bir videoyu durdurayım, ondan sonra devam ederiz. Buraları kıracağım çünkü. Arkadaşlar bayağı bir kırdım filan ve bayağı bir odunumuz tatlımız oldu. Şimdi devam edelim. Şu taşları da kıralım, bence lazım. Kıralım bir dakika. Ha, chest olsun. Aa dur lan, chest yapalım, doğru dur. Şunu şuradan al. Şuraya al. Bunu unutmayacağız. İyi ki. İnşallah. Şimdi ne yapacaktık, unuttum. Lan unuttum ha. Ana! Oğlum yapabiliyoruz. Oğlum çok iyi. Bir dakika. Git. Chest lazım bana. Şimdi buradaki o şeyleri kıralım. Oh be, tamam. Bir dakika, chest'in içine daha koymadan önce bakayım.
Buraya bir tane ev yapak o zaman, bir dakika. Da ev değil de bir dakika. Ya şuraya bir sabah yapalım. Yap. Hadi. Ha. Neresi olsun, neresi olsun, neresi? Tam burası olsun, bir dakika. Buradan yapalım. Ev değil de başka bir şey, bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar yaptım şu an. Bir dakika. Şu chest'i de al. Bakın şöyle yaptım, kapı yapamadım niyeyse. Eşyaları koy. Kova lazım, o yüzden kovayı koymayacağım. Bir dakika, şunları al. Şu demirleri alalım. Kürek de alak. Tamam. Lazım olacak. Tamam. Şunu da koy. Tamam, burası inşaat seviyorum. Şey yapabiliyoruz mu? Tabela. Lan oğlum bir dakika. Ya böyle çıkar bence, bir dakika bakayım. Ve yok, çıkmıyor herhalde. Çıkmıyor mu lan? Bir dakika, yok. O zaman bir dakika ya. Sağ. Aman boş ver, gel Ya. Vallahi boşver. Buraların altında da böyle bir şey var diyorlar. Aklına sen getir. Hani şey olur ya. Neydi lan? Baba. %15 oldu. Yok mu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ana çıkmıyor. Oo. Yok mu ya? Cık, yokmuş. Buranın altında yok. Buraya bir merdiven mi yapsak? Of abi ya, şunlar güzel ya. Şunlar çok güzel. Bunu kimse hiç kimse alıyor yani, alıyorsa alsın biraz, bana ne. De ha, ben bunu buraya bıraktım işte arkadaşlar. Neymiş lan? Bu lazım olur bize, o yüzden bunu da kır, bunu da, bu da lazım olur bize. O yüzden buraya koy. Tamam. Burası bizim yerimiz olsun mu? Aynen, aynen. Şunları al. Yani çünkü çok kötü oluyor. Odunumuz yok mu? Aynen yok. Ben odun alırım. Şurada başka bir şey var. Bir daha bir tane tahta koyalım. Abi sen vallahi beni Eksene şu yok. Tamam. Burası da bizim yerimiz olsun. Ben buraya bir dakika, merdiven. Ki. Böyle koy.
Başka bir şey var mı? Bilmem. Şuradan bir tane şey alayım. Ya da yok, bir dakika, bunu şöyle koy. Bunu böyle koy. Şimdi bize taşlar lazım. Bir dakika abi. Ben buraya doldurmam lazım baya. Kaç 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 kaç. Kır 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 lazım. Lan şerefsiz odunumu çaldı. Ya senin var ya. Kötü odunlar kötü. Aa, bir dakika. Şimdi oraya dolduracağız. Bayağı yerlerini dolduracağız. Lazım çünkü, bir dakika. Buraya bir tane merdiven mi yapsam? Yok, kalsın bir dakika ya. Burası artık bizim yerimiz. Buraya bir hiç kimse bizden çalmaz. Allah! Ha! Aa! Gitmiş mi? Bir dakika, bir dakika. Bunları kır. Şimdi saat sabah gel. Bayağı yerlerini, örümcek ağlarının hepsini burası.
Ya biz camdan bakmayayım önce, bir dakika. Ama koyulmuyor, dur. Buradan camdan bakarız. Buralara koy. Cam. Tamam, buraya da bakarız. Bir dakika. Ha, cam. Başka yer olacak var mı? Şurada bir yer var ama neyse, bir dakika. Oraya ben yapmam lazım, bir dakika. Şimdi bir dakika, bizde şey vardı, evet. Biz var ya. Ya vallahi. Merdiven yok mu oğlum? Bizde örümcek ağ var mı burada? Vardı. Tamam, şuradan 3 tane örümcek ağı alalım. Bir tane. Bir tane ondan tamam. Şimdi. İp nasıl yapılıyordu bir dakika? Ay şunu sil. İp nasıl yapılıyordu? Bir dakika, ipe bakmam lazım.
Oğlum. Arkadaşlar, bu arada daha devam ediyoruz. Ha, tamam. Yaz. Tamam, çıktı. Buradan gösteriyor mu? Ya ben malım. Bir dakika, şuradan göstermesi lazım sanırım. Ha? Ha? Değil mi? Oh. Evet. Tamam dur, ip lazım bana, ip. Abi ben bunu bulmam gerekmiş. Tasmaymış adı. Oo. Kırtal. Ne? Kristal ha. Zümrüt. Altın böyle yapılıyor. O. Abi ben niye böyle mal mal bakıyorum ki? Ulan ben ne yapıyorum oğlum? Ben şunu kırmaya çalışıyorum. Ha. Şimdi bir dakika.
Arkadaşlar, tamam, ben taşları yaptım ama baktım şey lavlar dışarıya çıkmış. Ben de orayı taşla kapattım. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Orada vardı, orada vardı, orada vardı. Bir dakika. Bir dakika. Abi, bu nasıl yapılıyor? Bir dakika. Bir dakika. Fırın diyeyim, bir dakika. Fırın. Neyse arkadaşlar, bu umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, paylaşım yapmayı unutmayın. Görüşürüz.